Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Monese yurt dışı para alıp gönderme sistemi video serimize devam ediyoruz. Bu videomuzda arkadaşlar hesap açma işlemlerini göreceğiz. Benim referansımla uygulamadan, yani hangi uygulamayı kullanıyorsanız indirdiğinizde, açtığınızda uygulamayı bu şekilde bir ekrana geleceksiniz. Devam et diyorsunuz. Devama tıklıyorsunuz. Buradan giriş yap. Başlarken bir hesabınız varsa giriş yapacaksınız. Biz başlarken çıkıyoruz. İlk defa hesap açacağız. Başlarken seçiyoruz. Burada kişisel verilerimizi nasıl kullanıyorlar, nasıl koruyorlar bunu görüyoruz. Devam et diyoruz. Bir şifre oluşturacağım arkadaşlar. 5 harften oluşan şifremi oluşturuyorum. Oluşturduktan sonra bana diyor ki bulunduğun ülkeyi seç buradan diyor. E-posta adresini gir diyor. Eğer seni biri davet ettiyse o kodu yolla bana diyor. Benim kodumu buraya yazıyorsunuz. İndirim ve ücretsiz gönderim için. Buraya mail adresini diyorsunuz. Sonra devam diyorsunuz. İşaretliyorsunuz burayı. Uygulamayı kapatıp açıyorsunuz. Böyle bir karşınıza ekran çıkacak. E-posta adresimizi doğrula diyorsunuz. Aç dediğinizde e-posta adresinize bir mail gelecek. Onu doğruladığınızda böyle bir ekran geliyor. Sonra devam ediyoruz. Burada cep telefonumuza gireceğiz. Ben İngiltere seçtiğim için siz Türkiye hangi ülkedeyseniz onu seçeceksiniz. Daha çok Türkiye'de olduğumuz için Türkiye'yi seçeceğiz. Cep telefonumuzu gireceğiz. Numarayı onayla diyeceğiz. Daha sonra gelen kodu gireceğiz buraya. Devam et diyeceğiz. Burada oturduğumuz adresi ekleme bölümü var. Burada ben haritadan da seçebilirim. Elle de girebilirim. Bunu istediğiniz şekilde yaparsınız. Ben elle girdim. Devam et diyorum. Bir hesap seçeceğim. İlk önce bana burada ben İngiltere adresi seçtiğim için İngiltere hesabı, yani UK sterlin hesabı, pound hesabı açacağım. Siz buradan Türkiye'den seçtiği zaman Türk hesabı çıkacak. Oradan açacaksınız. Eğer çıkmıyorsa bir para birimi seçeceksiniz. Sonra oluşturacaksınız. Sonraki diyorum. Burada ben İngiltere'yi seçtiğim için bana diyor ki İngiltere ehliyetin yahut da oturum kartın ya da İngiliz pasaportun hangisini kullanırsın diyor. Ben ehliyeti seçiyorum. Siz Türkiye'yi seçebilirsiniz veya Türksünüz ve başka bir ülkelerde yaşıyorsunuz. Onu seçerek devam et diyorsunuz. Burada sizden, ben bu ekrana geçeceğim, sağdan anlatayım. O seçtiğimiz belge neyse, pasaport, kimlik kartı, ehliyet, onun önlü arkalı resmini çektirecek bize telefona. Sonra bir yüz resmi çekeceğiz. Bilgiyi tara diyorum ve bunlar oluştuktan sonra teşekkürler diyecek bana ve bu ekranı devam et diyerek geçeceğim. Yani benim doğrulamam tamam ama hangi doğrulamam? Benim kimlik ve yüz fotoğrafımın çekilmesi doğrulandı. Daha kimliğim doğrulanmadı. Yani daha hesap onaylanmadı. Devam diyorum. Sonra diyor ki size birkaç soru soracağız. Sizi tanım, yani Monese'i neyle kullanıyorsunuz? Yani bu programı niçin kullanacağımızı anlamak için. Hadi başlayalım diyoruz. Hesabınızı ne için kullanmayı planlıyorsunuz diyor. Ana para tutmak için, ikinci hesap için, çevrim için, satınlar için, fiziksel satın alımlar için. Devam ediyoruz. Nakit çekme, yurt dışı para gönderme, yurt dışı para gönderme, başka birinden para alma. Bunları ben hepsini seçtim. Devam et diyorum. Siz hangisi uygunsa size için ben hepsini seçiyorum. Hepsinizi seçmenizi tavsiye ederim.
Burada bazı sorular soracak. Banka havalesine ne sıklıkla para alıyorsunuz? Günlük mü, haftalık mı, aylık mı, yıllık mı? Ben aylık diyeceğim. Ara sıra diyebilirsiniz. YouTube'dan, oradan işte diğer internet üzerinden kazandığınız para firmaları neyse ondan size hangi sıklıkla ödeme yapılıyorsa onları seçerek devam edin diyoruz. Ayda kaç kez para alıyorsunuz? 5'ten az, 5-10 arasında 10'dan. Ben 5'ten az diyorum. Devam et diyorum. Her ay kaç uluslararası işlem yapmayı planlıyorsunuz? Yani yurt dışına para alıp yurt dışından para vermeyi, yani yurt dışına para göndermeyi ve yurt dışından para almayı diyor. Ben 5'ten az diyorum. Kendisine göre uygun en yakın cevapla vermeye çalışsın. İleride problem yaşamamak için. Ayda 5000 pound'dan ya da siz de örnek veriyorum Türkiye'de açtığınız hesapta 50.000 TL diyebilir. Yunanistan'dan açtıysanız başka bir şey diyebilir. Almanya'dan açtıysanız Euro diyebilir. Planlıyorsunuz. Ben de diyorum ki ayda 5000'den fazla yükleme yapmayı planlıyorsunuz. Ben hayır diyorum çünkü öyle bir şeyim yok. Başka hesapları kullandığım için. Yani ben burada eğer tek bu hesabı kullanacaksam ve 5000'den fazlaysa evet diyeceğim. Devam ediyorum. Az diyorum. Güncel iş durumunuz nedir? Tam zamanlı çalışansanız, memursanız, işçiyseniz buraya, part time çalışıyorsanız, öğrenciyseniz buraya, serbest çalışan bir şirketiniz, iş yeriniz varsa öğrenci, emekli. Şurada yarı zamanlı çalışan ve öğrenci seçiminde yarı zamanlı çalışanı seçin. Çünkü öğrencinin geliri gözükmüyor. Sonra ileride sıkıntı olabilir. Emekli ise onu seçin. Devam ediyoruz. Burada hangi şirket, hangi alanda iş sektörünüz diyor. Yoksa bir daha farklı diyerek elle yazabilirsiniz. Ben reklam pazarlama diyorum. Devam ediyorum. Yıllık geliriniz ne kadar? 25.000 pound kadar diyor. Siz Türk lirası ise Türk lirası, euro ise euro yazıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Vergilerinizi hangi ülkeden alıyorsunuz diyor. Buradan ülkeyi yazarak aratabilirsiniz. Buradan ben İngiltere'yi seçip devam edeceğim. Hesabınıza nasıl para eklemeyi düşünüyorsunuz? Ben burada hepsini seçiyorum. Direkt maaş hesabı var. Eğer çalışansanız zaten bunu seçeceksiniz. Ama hem çalışıyor hem ekstra iş yapıyor, para alıyorsanız bunları ya debit kart yüklemesi şudur arkadaşlar. Yani bizdeki yani hesabınızın olduğu karttakiyle para yüklüyorsanız onu söylüyorlar. Ben hepsini seçtim. Maaş hariç, çünkü maaş almıyorum. İşleniyor diyor. Burada şöyle bir şey var. Şimdi benim doğrulamam, hesabım, kimliklerim, yüz tanımam onaylanacak ve bana bir mail gelecek ve hesabımı açtığımı, onayladığımı doğrulayacak. Bu maili gelecek bana. Hesabı bu şekilde açmış oldum. Yani bu programın hesabının açılışında onaylamalarla ve diğer doğrulamalarla hepsini beraber yapıyoruz. Dediğim gibi seri halde gelecek diğerleri para alma, gönderme, ana sayfa, işte döviz bozdurma, karşılaştırma yapacağız, hangisi uygun vesaire hepsini inceleyeceğiz. Peki videomu burada sonlandıralım. Sorularınızı YouTube videonun altına doğru yazın. Vakit bulduğum en kısa sürede cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Esen kalın arkadaşlar.